Arkadaşlar, bir çelik kapıyı söktük. Bakın. İçinde inanın hiçbir şey yok. Bomboş. Bakın. İç kasasını çektik sadece. Bakın burada da içindeki eski kasayı sökmemişler. Ve böyle bir çelik kapı takılmış. Aç az bir şey. Şöyle dışa doğru bakın. Bir çelik kapının içinden çıkan hiçbir şey yok. Bu böyle çelik kapı olmaz. Bunun nasıl bir güvenliği olabilir ki sizce? Bakın şuraya da bakın. Söktüğümüz çelik kapı bu. Ve alt mermerini bile, mermerin altına normalde beyaz çimento konur. Normalde beyaz çimento konur. Adamlar alçıyla ve mermer koymuşlar ve mermerin üstüne koymuşlar. Bakın içi bu. Şimdi biz bunu tekrardan yeni kapımızı takıp içini beton dolduracağız inşallah.